Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhum ve muazzez üstadımız, Büyük İslam Alimi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri 6000 sayfayı aşkın Kur'an tefsirlerinde iman hakikatlerini ispat ve izah ettiği gibi bu kutsi davaya gönül vermiş olan hizmet erlerinin de başına gelebilecek olan bir takım tehlikelerden, hile ve tuzaklardan da bahsederek onları ikaz eden yazılar da yazmış. Hiçbir şey boş bırakmamış maşallah. Yeni başladığımız Hücumat-ı Sitte denilen Desise-i Şeytaniyeler bahsinin baştan iki tane şeytani hileleri okuduktan sonra bugünkü dersimizde inşallah üçüncü Desise-i Şeytaniye'yi paylaşacağız. Birlikte dersimizi alacağız. Böyle tuzaklar, hileler kurulursa bunlara karşı tavrımız ne olacak? Onu birlikte öğrenmiş olacağız inşallah. Üçüncü Desise-i Şeytaniye. Tama yüzünden çoklarını avlıyorlar. Tama, aç gözlülük, mal toplama hırsı, zengin olma arzusu gibi düşünülebilir. Tama böyle bir karşılığı olan, hırsla bir şeyi mal, mülk, servet isteme manası. Kur'an-ı Hakîm'in ayat ve beyinatından, Kur'an ayetlerinden istifaza ettiğimiz, feyz aldığımız kat'i bürhanlarla çok risalelerde ispat etmişiz ki meşru rızık, iktidar ve ihtiyarın derecesine göre değil, yani helal rızık güç kuvvetle elde edilmiyor, belki acz ve iftikarın nispetinde geliyor. Ne kadar aciz, ne kadar fakirsen adeta rızık arkandan koşturuluyor Cenab-ı Hak tarafından. Bu hakikati gösteren hadsiz işaretler, emareler, deliller vardır. Ez cümle, bir nevi zihayat, canlı ve rızka muhtaç olan eşcar, ağaçlar yerinde durup, onların rızıkları onlara koşup geliyor. Hayvanat hırs ile rızıklarının peşine koştuklarından ağaçlar gibi mükemmel beslenmiyorlar.
Hem hayvanat, canlılar aleminden balıkların en aptal, iktidarsız ve kum içinde bulunduğu halde mükemmel beslenmesi ve umumiyetle semiz olarak görünmesi. Yani torik ve ton balıklarına bakın, lüferlere. Yani acı bir su, basit bir kumdan besleniyor ama ne kadar besili bunlar. Maymun ve tilki gibi zeki ve muktedir hayvanat su maişetinden aliz ve zayıf olması gösteriyor ki vasıta-i rızık, rızık vasıtası iktidar, güç, kuvvet, kudret, zeka değil, iftikardır, fakirliktir. Fakrını bilmektir Allah'a karşı. Hem insani olsun, hayvani olsun, bütün yavruların hüsnü maişeti, rızıktaki kolaylığı yani, ve süt gibi hazine-i rahmetin en latif bir hediyesi umulmadık bir tarzda onlara zaaf ve acizlerini şefkaten ihsan edilmesi. Yani en gıdalı olan sütün yeni doğmuş yavrulara en kalitelisinin sunulması da onların aczine binaen Cenab-ı Hak tarafından verilen muazzam bir rızık hazinesi olduğu anlaşılıyor. Ve vahşi canavarların dıyık maişeti, yani rızık bulmadaki zorlukları dahi gösteriyor ki vesile-i rızkı helal, helal rızkı elde etmenin vesilesi aciz ve iftikardır, zeka ve iktidar, güç, kuvvet değildir. Hem dünyada milletler içinde şiddeti hırs ile meşhur olan Yahudi milletinden daha ziyade rızık peşinde koşan olmuyor. Halbuki zillet ve sefalet içinde en ziyade su-i maişete onlar mazhar oluyorlar, maruz oluyorlar. Onların zenginleri dahi süfli yaşıyorlar, sefil yaşıyorlar. Zaten riba gibi, yani faiz gibi gayri meşru yollarla kazandıkları mal rızkı helal değil ki meselemizi cerh etsin, çürütsün. Hem çok ediplerin ve çok ulemanın, alimlerin fakr hali ve çok aptalların servet ve gınası dahi gösteriyor ki celb-i rızkın medarı, rızkı elde etmenin vesilesi zeka ve iktidar değildir. Belki aciz ve iftikardır. Tevekkülvari bir teslimdir. Ve lisan-ı kal, ve lisan-ı hal, ve lisan-ı fiil ile bir duadır.
İşte bu hakikati ilan eden Bismillah İnnallâhe huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin ayeti. Yani şüphesiz ki rızık veren, mutlak kudret ve kuvvet sahibi olan Allah'tır. Zariyat suresinin 58. ayet-i kerimesi bu davamıza o kadar kavi ve metin, güçlü bir bürhandır, delildir ki bütün nebatat ve hayvanat ve etfal çocukların, yavruların lisanıyla okunuyor. Ve rızık isteyen her taife şu ayeti lisan-ı hal ile okuyor. Madem rızık mukadderdir, Cenab-ı Hak tarafından takdir edilmiştir ve ihsan ediliyor ve veren de Cenab-ı Hak'tır. O hem Rahim hem Kerim'dir. Onun rahmetini ittiham etmek derecesinde ve keremini istifaf eder, hafife alır bir surette, gayrimeşru bir tarzda yüz suyu dökmekle vicdanını belki bazı mukaddesatın rüşvet verip menhus, uğursuz, bereketsiz bir malı haramı, haram bir malı kabul eden düşünsün ki ne kadar muzaaf kat kat bir divaneliktir. Evet, ehli dünya, hususan ehli dalalet parasını ucuz vermez, çok pahalı satar. Bir senelik hayatı dünyeviyeye bir derece yardım edecek bir mala mukabil, hadsiz bir hayatı ebedi tahrip etmeye bazen vesile olur. O pis hırs ile gazab-ı ilahi kendine celbeder ve ehli dalaletin rızasını celbe çalışır. Yani insanların bu damarın ne kadar zayıf olduğunu bilen ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuranlar, din alimlerinin bu damarını iyi işletmişler. İlk Diyanet İşleri Başkanı'na 1920'li yıllarda yani hem subay evlerini komple, Dikmen yamaçlarını komple hibe etmişler. Daha başka neler neler. Ulus merkezden bir sürü hanlar. Ama onları da ilke ve inkılapların altına imzayı da attırmışlar. Atmak istemeyince de keyfini bozarım tehdidini söyleyince basmış imzayı. Ya hocaların, alimlerin, din adamlarının bu damarı çok zayıf, orayı ehli dünya, ehli dalalet kullanmasını iyi biliyor maalesef. Ey kardeşlerim, eğer ehli dünyanın dal kavukları Ve ehli dalaletin münafıkları sizi insaniyetin şu zayıf damarı olan tamah yüzünden açgözlük, mal hırsı yüzünden yakalasalar, geçen hakikati düşünüp bu fakir kardeşinizi numune-i imsal ediniz, örnek olarak alınız. Hakikaten 1920'li yıllarda Bediüzzaman Hazretleri de büyük bir din alimidir deyip onu kafa kola almak için neler teklif etmişler neler. Mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nda azalık, ilave olarak milletvekilliği, ilave olarak Şark Genel Vaizliği, ona da ilave olarak Mobilya İslam beraber bir köşk tahsisi, ona ilave olarak ayda 300 lira, 300 banknot maaş. 1 lira bir altına denk o zaman, tam altına. 300 tane tam altın bugünün şartlarında hesabınız kuvvetliyse çarpın. Yani bu teklifleri niceleri havada kaparken Bediüzzaman Hazretleri kesinlikle bunları reddetmiş, elinin tersiyle çevirmiş. Çünkü ben diyor Ankara'ya çağrıldım gittim ama orada Ankara reislerinden bazılarında çok dehşetli bir hal gördüm diyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siz o ahir zamanın dehşetli şahıslarına eriştiğinizde ona siyaset yoluyla galebe etmeye çalışmayın. Onu ancak iman ve Kur'an hakikatleri mağlup eder. Hadis-i şerifinden mesajını alan, dersini alan Bediüzzaman Hazretleri değme adamın reddetmeyeceği bu teklifleri elinin tersiyle reddederek Van'a çekiliyor. Daha sonra da sürgün edilerekten Burdur Isparta vilayetine sevk ediliyor ve fakirül hal içerisinde bırakılan sürgünde adeta açlığa mahkum edilen Bediüzzaman Hazretleri o yokluk içinde bir varlığa kavuşuyor ve nice alimlere nasip olmayan Risale-i Külliyatı gibi Kur'an Azimüşşan'ın bu çağa hitap eden son dersini telif etmek nimetini Cenab-ı Hak kendisi nasip ediyor. Evet, fakirül hal yaşıyor. Yani kutül ayemut denilen ölmeyecek kadar gıdalarla besleniyor. Ama ortaya bir manevi hazine olarak bir Kur'an tefsiri yadigar bırakıyor. Onun için benim hiç kimseye minnet etmeden, Allah'tan başkasına eyvallah etmeden bu izzetle yaşadığım hayatı kendinize örnek yapınız demesi Bediüzzaman'ın boşuna değil.
Sizi bütün kuvvetimle temin ederim ki kanaat ve iktisat maaştan ziyade sizin hayatınızı idame ve rızkınızı temin eder. Bahusus özellikle size verilen o gayrimeşru para sizden ona mukabil 1000 kat fazla fiyat isteyecek. Yani 1000 kat fazla fiyat dediği, yani namus, şeref ve haysiyetinizi karşılığında alırlar bunlar. Çok şey kaybedersiniz manevi olarak. Hem her saati size ebedi bir hazineyi açabilir olan hizmet-i Kur'aniye set çekebilir veya fütur verir. Gevşeklik sebebi olur. Bu öyle bir zarar ve boşluktur ki her ay binler maaş verilse yerini dolduramaz. Nitekim böyle Bediüzzaman'ın en has yakın talebelerinden bazılarına bazı imkanlar verilmiş. Aman bu imkanlar elinden kaçmasın diye Bediüzzaman'dan uzak durma ihtiyacı hissetmiş. Ama yine Cenab-ı Hakk'ın sevdiği kullarmış ki manevi canipten gelen tokatların dehşetli darbeleriyle uyanmışlar ve o imkanları teperek Bediüzzaman'ın etrafında yine halka tutmuşlar. Bunların misalleri var, isim vermeye gerek yok. İhtar, bir hatırlatma. Ehli dalalet, Kur'an-ı Hakim'den alıp neşrettiğimiz hakaik-i imani ve Kur'aniye'ye, Kur'an ve iman hakikatlerine karşı müdafaa ve mukabele elinden gelmediği için Bediüzzaman'ın ispat ettiği iman ve İslam hakikatleri karşısında fikren mücadele edemeyince münafıkane ve desise kerane hileli ifal ve hile damını tuzağını istimal ediyor. Dostlarımı hubbucah, yani şöhretperestlik, makam sevgisi, tama, mal hırsı ve havf, korku ile aldatmak ve beni bazı isnadat ile haksız iftiralarla çürütmek istiyorlar. Yani Bediüzzaman'ın etrafından insanları kaçırmak için iftiranın bini bir para yani. Ehli dalaletin elinde silah mı yok? Tuzak mı yok? Silah mı? Hepsini kullanıyor. Biz kutsi hizmetimizde daima müsbet hareket ediyoruz. Yani ehli dünyanın kurduğu tuzaklar ve hileler gibi biz karşı hileye tenezzül etmiyoruz. Biz işimize bakıyoruz, hizmetimize bakıyoruz ve müsbet hareket ediyoruz. Bediüzzaman beddua bile etmemiş kendisine bu kadar iftiraları, hile ve tuzakları kuranlara.
Fakat ma teessüf, her bir emri hayırda, hayırlı bir işte bulunan manileri def etmek vazifesi bizi bazen menfi hareketi sevk ediyor. Yani savunma yapmak gibi, mahkemede müdafaada bulunmak gibi menfi hareket dediği o. Ya yoksa o da müsbet bir hareket. Bana yapılan bu iftiralar haksızdır, yersizdir demek menfi hareket olmuş olmuyor. İşte bunun içindir ki ehl-i nifakın hile kerane propagandasına karşı kardeşlerimi sabık, yani geçmişteki üç noktayla ikaz ediyorum. Onlara gelen hücumu def'e çalışıyorum. Yani savunmasını menfi hareket demiş. Yok, savunmak menfi hareket niye olsun? Hep müsbeti anlatmaktan hayatı geçtiği için savunma yapmakta mecburen bazen üstümüze vazife düşüyor diyor. Şimdi en mühim bir hücum benim şahsımadır. Diyorlar ki Said Kürttür. Neden bu kadar ona hürmet ediyorsunuz? Arkasına düşüyorsunuz. Yani Bediüzzaman'ın etrafında halka tutan, onun iman ve Kur'an davasını davam diye kabul eden insanlar Isparta ve civarı ve diğer yerler hep Türk. Bu Kürt diyorlar. Yani insanlığın ırkçılık damarını tahrik ederek Bediüzzaman'dan kaçırmaya çalışıyorlar. Halbuki Üstad Hazretleri'nin doğduğu Bitlis toprakları ekseriyetle Kürtlerin yaşadığı, vatandaşlarımızın bulunduğu yerlerdir ama orada Siirt, Bitlis, bu taraflarda çok seyitler nesli var. Diyarbakır'da da çok var. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeliği döneminde sahabe-i kiram oraya gelmiş ve Diyarbakır'ı almışlar Rumların elinden. Orada ben bizzat ziyaret ettim, bir cami var. Caminin makberistanı var. Bir de 26 tane sahabe metfun orada. Çok sahabeler gelmişler savaşlara. Onun için evlad-ı Resul'den olan çok insanlar var o nesilden gelen. Bediüzzaman Hazretleri de evet Osmanlı döneminde Kürdistan denilen, biz de şimdi Doğu vilayetleri diye tanımladığımız o topraklarda dünyaya gelmiş ama belgeyle sabitlendi ki Bediüzzaman hem baba tarafından Ehl-i Beyt'ten geliyor, anne tarafından da yine Ehl-i Beyt'ten. Baba tarafı Hazreti Hasan'a, anne tarafı Hazreti Hüseyin'e dayandığı, yani nüfus kütüğü taramalarıyla yapılan 35 senelik bir çalışmayla ta Hazreti Hasan ve Hüseyin'e kadar ispatlandı, belgelendi. Ama Ne mutlu Türk'üm diyene, bir Türk dünyaya bedeldir, Türk öğün çalış güven gibi sloganlı ifadelerle Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu için Bediüzzaman'ı Kürt diye isimlendirilerek Türklerin onun etrafından kaçmasını sağlamışlar. İşte bir mecburiye böyle herifleri susturmak için dördüncü desise-i şeytaniyeyi istemeyerek eski Said lisanıyla zikredeceğim. Evet, bunu da okursak uzunca bu biraz. Burada keselim ama bir sonraki derste kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.